Selamun aleyküm. Moğolistan'a Help Yetim'in vasıtasıyla gönderilen kış yardımı dağıtılmaktadır. Cenab-ı Hak kabul buyursun. Vesile olan Help Yetim'e teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Allah kabul etsin. Bu kömürü şuradaki es çadıra vereceğiz. Kömürü de oraya şey yapacak, indirecek. Allah kabul etsin, Allah razı olsun. Yardımı dağıtılmaktadır. Cenab-ı Hak kabul etsin vesile olan Help Yetim'e teşekkür ederiz. Allah razı olsun, Allah kabul etsin. Kömürler burada indi. Şuradaki bir ev, bir de şuradaki eve dağıttık. İkisinin kömürünü buraya indirdik. Allah yardımınızı kabul etsin. Allah razı olsun. Allah yardımı dağıtılmaktadır. Cenab-ı Hak kabul için vesile olan Help Yetim'e teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Allah kabul etsin. Şimdi şuradaki e, çadıra bu kömürü indireceğiz. Allah hayrınızı, hasenatınızı kabul etsin. Allah razı olsun. Help Yetim'e teşekkür ederiz. Kömürü dağıtılmaktadır. Cenab-ı Hak kabul için vesile olan Help Yetim'e teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Allah kabul etsin. Ee, şimdi kömürü, kömürü şuradaki çadıra indirdik. Allah hayrınızı kabul etsin. Allah razı olsun.